İstanbul'da ulaşıma yüzde 35 zam. UKOME toplantısında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde toplu ulaşım için zam oranı belli oldu. Ocak ayının ikinci toplantısında İstanbul'da toplu ulaşıma yüzde 35 zam yapıldı. Karar UKOME toplantısında oy çokluğuyla alındı. Zamla birlikte tam elektronik bilet ücreti 20 liradan 27'ye, öğrenci 9,76 liradan 13,18'e, tam mavi kart aylık ücreti 2120'ye, öğrenci mavi kart aylık ücreti 381'e, metrobüs tam parkur ücreti 40,08'e yükseldi. Marmaray'da ise tam parkur ücreti 44,27 liradan 59,76'ya çıktı. Taksilerde taksimetre açılış ücreti %40 zamla 30 liradan 42'ye, indi-bindi ücreti ise %35 zamla 100 liradan 135 liraya yükseldi. Karar ile birlikte okul servis ücretlerine de zam geldi. Okul servis ücretlerinde 0-1 kilometre arası mesafe ücreti 1931 liradan 2605 liraya çıkarıldı. Minibüslerde ise en kısa mesafe ücreti 18 liradan 25'e, öğrenci ise 12 liradan 16'ya çıktı. Yeni tarife ücretlerinin 18 Ocak'ta yürürlüğe girmesi bekleniyor.